Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ders çalışacağım. Hatta göstereyim ben şu şekilde. Bakın, ben todo listemi hazırladım. Yani listemi hazırladım arkadaşlar böyle. Ondan bunları daha yeni aldım arkadaşlar. Daha dün almıştım bunları. Böyle. Güzel bence. Hastayım orada, kusura bakmayın. Şu anlık sadece Zoro Bankası'nın İngilizceyi çözdüm. Yemek falan yemiştim. Karnım acıkmıştı o sırada da. Hadi ben şimdi bunu kaldıracağım. Çünkü ben Tonguç izliyorum. Anlamam için Tonguç falan izliyorum. Ve dikkatimi dağıtan şeyler arasında masamda liste olursa o da dikkatimi dağıtmış arkadaşlar. Öyle dedikleri için kaldırıyorum onu da. Evet, sonra Tonguç şöyle. Zoro Bankası yapmıştı ya bir tane Tonguç. Ondan almıştım. Ondan. Yani işte. Bu arada sesim çok kötü çıkabilir. Çünkü ses kaydetmelerde sesim çoğunlukla öyle çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Her neyse. İlk öncelikle Türkçe çözeceğim. Evet, bakalım. <clears throat> Nerede? Matematiği sonra çözeceğim. Not falan alacağım matematikten. Ondan sonra da çözmeye başlayacağım matematiği. Bu arada işlemediğimiz konular da var. Onları geçiyorum. İstediğimiz konulardan şey yapacağım yani. Tamam o zaman. 23'ten başlayalım. Çünkü 24'ten. 24'te başlayalım. Şunları da koyalım ve başlayalım arkadaşlar. İsterseniz siz şey yapabilirsiniz. Videoyu hızlandırabilirsiniz çünkü uzun sürecek bu. O yüzden yani diyorum.
Bir dakika arkadaşlar. İlk önce sıkılmamış. Pardon, C olacak bence ama pek emin değilim ben bu sorudan. B'yi sileyim hemen. Bu arada soru gözüküyor mu bakayım? Tamam. Üç koyamadım şöyle.
Bir dakika arkadaşlar, kendim baktım. Şimdi baş. Bence nokta gelecekti yani. Neyse. Tamam. Evet, şimdi ise bitirdim arkadaşlar. Renk seçeceğim. Bakalım hangisi daha iyi. Bence mavili kontrol. Ben en sevdiğim renk açık mavi olduğu için gidelim. Her neyse, şimdi cevap anahtarından bakalım. Fazla geldim biraz. Heh.
Evet, kontrol etmeye başlıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Durun arkadaşlar, sizi de ayarlayayım ben. Tamam şimdi. Bu arada tabletten çekiyorum, zor oluyor. Ay. Pardon. Tamam. Ay. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi ise bir maddemizi daha silelim. Buradan. Bir dakika arkadaşlar. Evet bakalım. Şimdi şurada arkadaşlar. Görebiliyor musunuz ama? Hani Zoro Bankası İngiliz yok. Burası arkadaşlar. Burayı sileceğiz şimdi. Bununla mı silelim? Bu ikisiyle mi silelim? Ya da bununla mı silelim? Bence bu sefer sarıyla silelim. Her neyse. Tamam, o zaman sarıyla silelim. Evet, siliyoruz. Aa, sarı hiç gözükmüyor ki. Ay. Düşürdüm ama hiç gözükmüyor arkadaşlar. Her neyse bence yine de güzel oldu. Bir şey olmaz ya. Şimdi ise bakalım neyimiz varmış. Bu arada arkadaşlar şunu yanlış yapmıştım. Onu sildim. Ha, bakalım. Şimdi ise not almam lazım benim arkadaşlar. Fakat şöyle bir şeyim var. Ben tabletten çektiğim için başka neyden izleyeceğimi bilemiyorum. Abim de vermez. O yüzden videoyu kapatmam gerekiyor. Eğer not alsam videonun not alacağım ben. O yüzden matta çözmek istemiyorum. <laughs> Yani şu an biraz çözmek istemiyorum. O yüzden videomuz bu kadardı arkadaşlar. 12 dakika sürmüş. Ama bence yine de güzel bir video oldu arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.